Evet arkadaşlar, Vestel EKO 9711 TL çamaşır makinesi. İnternette incelemesi yok. Ben de yeni aldım. Zaten hep Vestel alıyorum. 1100 civarında makine. 1050'yi de bulabilirsiniz. Yıkaması çok iyi. Hem ekonomik, ucuz. Fonksiyonel sayılır. 12 dakika hızlı yıkama var. Yorgan yıkama var. Çamaşır makinesi 9 kilogram, 1000 devir. Ben memnunum. Alacak arkadaşlara tavsiyemdir. Fiyatı nedeniyle iyi yani. Şu tuşlarına yakından bakalım. Sıcaklık ayarı, devir ayarı, gecikmeli başlat, ön yıkama, başlat durdur. Hızlı 30 derecede 12 dakika yıkama, günlük 60 derece. Bluzlar, gömlekler 60 derece. Tabii şu an çalıştığı için bunları gösteremiyorum sürelerini. Ama en hızlı yıkama 12 dakika. Günlük 60 derece 60 dakika var. Onu kullanıyorum genelde. İyi sonuçlar alıyoruz. Makineden memnunum yani. Ha, alerji uzmanı makine aynı zamanda. Yani bütün bakterileri, gram pozitif, küf, mantar türü şeyleri kendi bünyesinde yok edebiliyor. Nasıl yaptığını bilmiyorum tabii. Makinede memnunum yani. Fiyatına göre çok iyi.